Orası çocukları diri balıklar yesin. Tövbe estağfurullah.
Bak şu tam yatak lüfer. Bu siyah lüfer. Bu esas lüfer bu.
Şu canlıyı çıkarsan, canlı olan nerede?
Abi koy zaten, koy onları.
Ali abinin elini ısırdı lan canlı olan.
<laughs> Isırdı mı? Bak bak şu.
Ha.
Onları bir leğene koyalım ya.
Bu da canlı.
Yüzdürelim biraz ya bileğende.
Bu da canlı.
Taze balık, ölü taze balık suda ha şey anlattıydı.
Ölü taze balık ne demek ya? Ha, ölmüştü taze balık, yeni ölmüş balık.
Ölmüş taze balık dibe batarmış. Begüm anlattı da. Ali aspirin olur mu?
Yok be, aspirin kesmez içine.
Ver bir de bırak Ali'ye, ver bir de bırak Ali'ye.
He?
Yok yok.
O canlı video al, video al.
Aspirin var be Ali.
Alıyorum alıyorum.
Evet, Ceyhan Keskilerin lüferleri.
Ulan sallanıyor ya. Çeksene.
Ceyhan Keskilerin lüferleri yavrum bunlar.
Yeniden at ya, sallanmıyor be.
Ama bu hata yaptı. Sabah gelecekti usta.
Ceyhan Keskilerin lüferleri.
Sabah ağır
Hadi ya.
Maşallah.
Canlı canlı Ceyhan Keskilerin lüferleri bunlar beyler. Ağvada meşhur. Ağvanın aslanı, ağvanın kaplanı Ceyhan Keskiner.
buradan çıkıştan çekmeye başlayacaktın geri dönene kadar.
Kalmadı, o da bitti. Başka da mı Eser Bey?
Şey yapmamız lazım ya, kamera almamız lazım o zaman.
Tamam. Çekiyorum da.
Çekiyor çekiyor.
Boğulmuş balıklar. Şuraya bak be, kan kırmızısı.
Nasıl açtı bak alt şeyleri.
Kim o boğulmuş diyen?
Maşallah. Bunu diyor yani, buraya kadar geçmiş ya.
Boklayacak ya, yok da boklayacak ya. Boklayacak, balıkları alacak ya, boklayacak.
Aa, güzel bak.
Yetiştiremedim.